Şimdi değerli izleyenler, seçim öncesindeki mitinglerde AKP Genel Başkanı'nın en çok övündüğü şeylerden biridir. Yol yaptık, köprü yaptık diye. Şimdi bakın Uşak'a götüreceğim sizi. Güney Çevre Yolu. Yapılmış ama nasıl yapılmış ve nasıl trafiğe açılmış birlikte izleyelim.
Buradan halkımıza sesleniyorum. 2016 yılında
2016 yılında bitirilmesi gereken Uşak'taki Güney Çevre Yolu bakan geçişi için denetimleri tam yapılmadan trafiğe açıldı. CHP Uşak Milletvekili Ali Karaoba, vatandaşların hayatını riske atan kim varsa araştırılmalı dedi.
Buradan halkımıza sesleniyorum. 2016 yılında bitirilmesi gereken Güney Çevre Yolu, Uşak'ın Güney Çevre Yolu, Bakan gelecek diye %65'ini tamamladık diye trafiği açtılar. Bakın daha açılalı ne kadar süre oldu, geldi hal ortada. Burada vatandaşın, şoförlerin hayatını riske atan kim varsa mutlaka araştırılmalıdır. Fizibilitesini yapmadan, altyapısını araştırmadan hızlıca bakan açsın diye yaptığımız çevre yolunun geldiği durum ortada. Buradan sesleniyorum. Mazota zam yaparken vicdansızlık yapanlar malzemeyle ilgili denetime gelince yaptıkları şey ortada.